Merhabalar değerli izleyenler, yeni bir günün röportajıyla sizlerle birlikteyiz Fenerbahçe T V ekranlarında. Fenerbahçe'miz yeni sezon hazırlıklarını sürdürürken bizler de takımımıza yeni katılan futbolcularımızla e, röportajlarımızı gerçekleştiriyoruz. Onların duygu ve düşüncelerini, yeni sezon hazırlıklarıyla ilgili e, düşüncelerini sizlere aktarıyoruz. Bugün Bruma bizlerle birlikte günün röportajında konuğumuz olacak. Sinan Levi bizlere yardımcı olacak tercümede. Öncelikle hem Fenerbahçe'mize hem de programa hoş geldin diyerek başlayalım Bruma'yla.
Bem-vindo para o Fenerbahçe e para nosso programa.
E, hislerini tabii ki almak istiyorum. Neler hissediyor, neler söylemek ister sezon öncesinde? Gelir gelmez ayağının tozuyla sözleşmeyi imzaladı ve antrenmanlarda başladı.
E você firmou um contrato com o Fenerbahçe, começou a treinar com o Fenerbahçe. Queria te perguntar teus sentimentos, como você se sente, o que você pensa.
Não, sim, primeira coisa, sinto-me bem, sinto-me feliz. É, Fenerbahçe é um grande clube, porque sempre tive proposta, né, para vir para o Fenerbahçe, infelizmente. Felizmente estou aqui, estou estou muito satisfeito e estou feliz por, por voltar a trabalhar com o grupo, né? E agora estou a trabalhar com o grupo, continuar a trabalhar porque temos muitas coisas para, para ganhar essa época.
Kendimi çok iyi ve mutlu hissediyorum. Fenerbahçe gibi büyük bir takıma geldim. Ne mutlu ki şu anda buradayım. Gerçekten bu takım antrenmanlarına en kısa sürede başlayabildiğim için mutluyum. Sıkı bir şekilde çalışmaya devam etmemiz gerekiyor. Çünkü bu sene gerçekleştirmek istediğimiz çok hedef var.
Evet, bu seneki hedeflerden bahsedeceğiz. Ee, onunla ilgili hazırlıklardan, çalışmalardan bahsedeceğiz. E, mutlu olduğunu söyledi Sinan. E, nasıl karşılandı? Hemen onu da sorayım.
Como foi a sua recepção no time? Os jogadores como te
Não, foi boa, foi boa, porque já tinha jogado, já tinha jogado com alguns jogadores, portanto conheço, conheço, conheço alguns jogadores, portanto eu acho que acho que para mim estou como se fosse estou em casa, portanto eh, agora é que há que continuar a trabalhar, e trabalhar duro nessa por época, que não está nada fácil, e portanto eu acho que já estamos adaptados aos poucos.
Çok iyi bir şekilde karşılandım. Zaten daha önce bu ülkede oynamıştım. Takım arkadaşlarımın bazılarını daha önceden tanıyordum. O yüzden aslında evime dönmüş gibi hissettim. Şimdi çok çalışmamız gerekiyor. Yoğun bir şekilde çalışmalarımızı sürdürmemiz gerekiyor. Tabii ki yılın bir dönemi kolay değil ama elimizden gelenin en iyisini yapıp sıkı bir şekilde çalışacağız.
Eminim ki gelir gelmez e, teknik direktör Jorge Jesus'la da e, görüştü, konuştu. E, saha içerisinde de sık sık tüm oyuncularıyla diyalog halinde olan bir teknik adam. E, teknik adamımızla ilgili neler söyler? Jorge Jesus'la ilgili düşünceleri.
O que você queria dizer sobre o nosso técnico Jorge Jesus? Com certeza você falou com ele individualmente e ele fala com os jogadores no campo sempre. O que você queria dizer sobre ele?
Ah, não, o Jorge Jesus é um, é um treinador, é um treinador que todo mundo conhece praticamente, e é um bom treinador, né? Portanto, não vou me estar aqui a falar dele porque todo mundo sabe que ele é um bom treinador e hum, gosta de trabalhar muito duro, portanto, eu acho que as pessoas o conhecem muito bem, portanto, não tem nada para dizer sobre ele. Só que, pronto, há que lhe dar uh, tempo, né? Tempo e que ele precisa de adaptar, adaptar, adaptar o clube, adaptar os jogadores, adaptar também a Turquia e para o trabalho, ver o trabalho ali, vamos conseguir fazer uma, uma boa campanha.
Jorge Jesus dünyaca bilinen çok büyük bir teknik direktör. Onu zaten herkes tanıyor. Onun hakkında konuşmama gerek yok. Çok çalışmayı seviyor. Gerçekten çok çalışkan birisi. Ee, onunla tabii ki birazcık zaman da tanımamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü kulübe, oyunculara ve ülkeye alışması gerekiyor. Hiç şüphe yok ki alıştıktan sonra güzel bir sezon geçireceğiz.
Çalışmayı çok seviyor, evet, ve öğrencilerini, yani futbolcularımızı da çalıştırmayı çok seviyor gördüğümüz kadarıyla. Gerçekten yoğun tempoda e, başladı sezon hazırlıkları. E, yüksek tempolu antrenmanlar, e, bunlar için neler söyler?
O que você queria dizer sobre os treinos? Porque vimos que ele gosta de treinar intenso, os treinos são intensos. O que você queria dizer sobre os treinos?
Sim, é normal. Eu acho que, eu acho que agora nessa fase aqui de, de tempo, de pré-temporada, é normal que os treinos são fortes, né? É normal que as pessoas, é normal que os meus companheiros e eu também começamos a sentir um bocadinho mais as pernas, porque estamos de férias, agora estamos a começar. Mas eu acho que o treino, isso com o tempo, com o tempo vai ficar fácil.
Normal olduğunu düşünüyorum. Sezonun bu evresinde takımlar gerçekten çok yoğun bir çalışma temposuna giriyorlar. Biz de oyuncular tatilden yeni çıktık. Zaman zaman bu tempo bu tempoda zorlansak da zaman geçtikçe alışıp daha kolay geleceğini düşünüyorum.
E, hücumu seven, e, hızıyla, o hırsıyla dikkat çeken de bir e, isim. E, bu anlamda e, Fenerbahçe'ye neler e, katacak, neler katmayı hedefliyor?
Então você é um jogador que gosta de atacar, você é um jogador rápido, ambicioso. O que você quer contribuir para o Fenerbahçe?
Olha, eu sou, eu sou uma pessoa, eu sou uma pessoa que não gosto, não gosto muito de tomar compromisso, entende? Eu sou uma pessoa, gosto de jogar, gosto de desfrutar do futebol, entende? Isso é mais importante para mim. E Fenerbahçe é um grande clube e estou aqui para ajudar o clube, o objetivo do clube e o objetivo do, da equipa, isso que é mais importante. Para mim, se trabalharmos em equipa, eu acho que individualmente tudo, tudo sai. Os fãs ficam contentes, os jogadores ficam contentes, portanto isso tem que ser tudo em grupo.
Ben çok fazla vaatte bulunmayı seven bir futbolcu değilim. Sahada futbol oynamayı ve oynadığım futboldan keyif almayı amaçlıyorum. Fenerbahçe büyük bir takım. Ben de Fenerbahçe'nin hedeflerine ulaşabilmesi için yardım etmek için buradayım. Hedeflerimize ulaşmak istiyoruz. Bizim için en önemlisi bu. Eğer takım olursak zaten gerisi gelir. Kulübü ve taraftarı mutlu edebiliriz.
Takım olmak bu anlamda çok önemli değil mi?
Então, ser uma equipa coletiva é muito importante nesse caso, né?
Bireysel performansların yanında.
É, é, claro que o desempenho individual também é importante, mas ser
Aparece, aparece. O mais importante, o mais importante é, é o coletivo da equipa. Se a equipa joga conjunto, se uma equipa não joga conjunto, essa equipa não ganha nada. A equipa joga conjunto, joga um grupo, pensam todos no mesmo objetivo do clube, tudo sai bem, entendes? Portanto, o Fenerbahçe é um clube muito grande e é um clube que tem que começar a trabalhar nessa ideia, entendes? Para voltar, porque o Fenerbahçe tem que ganhar título. Tem que ganhar título. E é um clube grande, portanto, eu acho que tem que jogar todos os jogos para ganhar e ganhar o título, isso é mais importante.
Daha da önemlisi kolektif bir takım olabilmek. E, futbolda gerçekten takımlar birlikte oynadıkları zaman büyük başarılar elde edebiliyorlar. Eğer birlikte oynamazsanız büyük başarılar elde edemezsiniz. Takımdaki herkesin aynı hedefe odaklanmış olması gerekiyor. Aynı hedefi istiyor olması gerekiyor. Fenerbahçe'de çok büyük bir camia ve bizim bunun bilincinde çalışmaya başlamamız gerekiyor. Fenerbahçe'nin şampiyonluklar kazanması gerekiyor. Fenerbahçe'nin oynadığı her maçı kazanmak için oynaması gerekiyor ve hak ettiği için kupaları kazanması gerekiyor. Fenerbahçe'nin oynadığı bütün turnuvalarda şampiyonu hedeflemesi gerekiyor.
Hı hı. Evet, her zamanki hedefi Fenerbahçe'nin, Fenerbahçe'mizin Bruma'nın da söylediği gibi şampiyonluklar, kupalar. Tabii bu anlamda bu sezon oluşturulan kadroda, e, mevcut kadroda yer alan futbolcularımız var. Takıma yeni katılanlar, belki ilerleyen dönemde katılacak olan isimler var. Bu rekabetin de gerçekten çok üst seviyede olacağını gösteriyor bize şu ana kadar olan bölümde de. E, rekabet için neler söyler takım içerisindeki oluşacak rekabetle ilgili?
Então, o que agora Fener já teve bons jogadores, agora o time contratou mais jogadores, talvez vai contratar mais jogadores ainda. O que você queria dizer sobre a competência entre os jogadores? Porque vai ser uma disputa entre os jogadores para poder jogar. O que você queria dizer sobre isso?
Mas isso é bom, isso é bom. E eu acho que for, eu acho que se o Fenerbahçe contrata mais jogadores, entendes? Isso obriga mais nós jogadores a trabalhar mais, ter mais disciplina, pensar mais na equipa, entendes? Então ali trabalho é mais, trabalho é maior, entendes? Porque cada um está a lutar para a posição dele, porque sabe que eu tenho um companheiro aqui que é bom, então não posso, não posso nem facilitar nenhum, nenhum bocado, entendes? Eu acho que isso é bom, isso é muito bom.
E, Bunun çok iyi olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe daha da fazla oyuncu alırsa buradaki forma rekabetini daha çok arttıracağını düşünüyorum. Çünkü sizin pozisyonunuzda en az sizin kadar başka bir oyuncu olduğu zaman bu sizi daha fazla çalışmaya iter, daha fazla istemeye, daha fazla disiplin, disipline sahip olmaya iter. E, Bunun da kulübe faydası olacağını düşünüyorum. Bu anlamda forma rekabetinin her zaman kulüp lehine olduğunu düşünüyorum.
Hı hı, kesinlikle. Tabii biraz onun futbol stilinden de bahsedelim. Ee, şu ana kadar oluşan o stilde örnek aldığı e, isimler var mı? E, bize bunlar için neler söyler?
E você pode nos falar um pouco sobre o teu estilo de jogo e há um jogador que você vê como um exemplo?
O meu estilo de jogo, meu estilo de jogo, e eu acho que, pronto, eu acho que todo mundo sabe como é que eu gosto de jogar, entende? E eu sou um jogador que gosta de, gosto de driblar, gosto de fazer gol, gosto de fazer assistência e gosto de trabalhar, gosto de ajudar a equipa a marcar, fazer assistência. Portanto, eu acho que, eu acho que todo mundo sabe como é que eu gosto de jogar, praticamente. Se Deus quiser, eu acho que tudo vai correr bem esse, esse ano.
Benim tarzımı herkesin bildiğini düşünüyorum. Ben top sürmeyi, gol atmayı, asist yapmayı, takımıma gol bölgesinde yardım etmeyi seven bir oyuncuyum. Herkes zaten az çok burada tarzımı biliyorlar. Eğer Tanrı da isterse bu sene işler istediğimiz gibi gidecek diye umuyorum.
Sim, mas para isso acontecer, para isso acontecer, é por isso que eu digo que temos de trabalhar todo, todo, toda uma equipa. Tem que ser todo de uma equipa. Se trabalharmos de uma equipa, normalmente que isso, em termos individuais, isso aparece mais.
Ama demin de belirtmiş olduğum gibi önemli olan takım halinde oynayabilmek. Çünkü zaten takım olarak birlikte oynamayı başarabilirsek bireysel performans da artacaktır.
Hı hı, evet. Ee, peki futbola başlama hikayesini de hemen soracağım. Ee, aslında genel çerçevede biliyoruz. İşte doğduğu ülke Gine-Bissau'dan e, küçük yaşta Portekiz'e e, gidiyor. Orada futbol kariyeri de başlıyor. Ama bunun içerisinde belki e, bizim bilmediğimiz, onun bizle paylaşmak istediği notlar, detaylar var mı? O hikayeyi nasıl anlatır bize?
E pode nos dizer a história como você começou a jogar futebol? Sabemos que você foi para Portugal quando você era criança.
Ah, sim, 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 sim. Não, eu sou uma pessoa que jogava futebol, sou uma pessoa que jogava futebol na rua, normal. É, jogava bola na rua com os amigos, nunca levei futebol a sério. Depois que eu passei por uma escola, escola de futebol, aí eu comecei a perceber mais as coisas do futebol. Depois fui para Portugal e ali comecei a fazer a minha carreira.
Ben futbol oynamayı çok seven bir çocuktum. Sokakta sürekli arkadaşlarımla futbol oynuyordum. Daha sonra bir futbol okuluna gittim ve orada futbola dair daha fazla şey öğrendim. Portekiz'de de futbol kariyerime başladım.
Hı hı. Ailede e, başka futbolcu var mı?
Alguém na sua família joga, era jogador de futebol?
Sim, tenho. Tenho o meu irmão mais velho, que é o Mesca, joga, joga futebol também, portanto, sim.
Büyük abim Mesko da futbol oynuyordu.
Hı hı. Ee, ve bugün Fenerbahçe'mizde yolu kesişti. Ee, bence iyi de oldu. Bundan sonra sahadaki performansıyla da eminim ki taraftarlarımızı, camiamızı e, mutlu edecek takım arkadaşlarıyla birlikte. E, bu anlamda tabii farklı ülkelerde e, top oynadı. E, Türkiye Ligi ile ilgili neler söyler? Türkiye Ligi ile ilgili düşünceleri neler?
Você jogou nos vários países. O que você queria dizer sobre a Liga Turca? O que você pensa sobre a Liga Turca?
Não, a Liga, a Liga Turca foi sempre uma coisa que eu digo para as pessoas. É uma boa liga, uma boa liga. Os adeptos são, são fantásticos, campo, entendes? Eu, graças a Deus, foi, foi a Liga, a Liga Turca que eu fiz transferência para a Europa, uh, fiz transferência para a Alemanha, né? E foi graças a Deus a Liga Turca, Turca, entendes? Não tem nada já, só tenho que agradecer e graças a Deus regressei aqui outra vez. E, portanto, praticamente eu fiz a minha carreira, foi aqui tudo na Turquia. Por isso que eu me sinto em casa na Turquia. As pessoas gostam de mim, entendes?
Her
E eu, eu amo, gosto do país, gosto dos meus companheiros, sempre que me apoiaram. Entendes? Por isso que eu digo, eu sinto, sinto-me em casa, entendes?
Arkadaşlarıma her zaman diyorum, Türkiye Ligi gerçekten çok iyi bir lig. Taraftarlar harika, stadyumlar çok güzel. Buradaki oynamış olduğum futbol sayesinde de Almanya'ya transferimi gerçekleştirmiştim. Türkiye Ligi'nde böyle büyük bir adım attım kariyerimde. O yüzden gerçekten minnettarım. Burada kendimi evimde hissediyorum dedim. Burada evimde hissetmemin sebebi insanlar beni seviyorlar. Ben bu ülkeyi seviyorum. Takım arkadaşlarım bana çok yardımcı oluyor. Burada kendimi evimde gibi hissediyorum.
Türkiye'de futbola olan ilgiyi, e, futbol sevgisini nasıl e, değerlendirecek ve taraftarlarımız için neler söyler? E, transferiyle birlikte onunla ilgili e, çok güzel yorumlar e, okudum ben.
E o que você queria dizer sobre a paixão dos turcos para o futebol e o que você queria dizer sobre nossos adeptos, porque mandaram muitas mensagens, pelo que eu vi muitos comentários nas redes sociais sobre você. O que você queria dizer sobre a paixão dos turcos e nossa torcida?
Ah, não, o que, <laughs> o que quer dizer, a Liga, a Liga Turquia é uma liga, é uma liga que, é uma liga que, que mete os jogadores a, a ter mais paixão, entendes? Porque puxam para os jogadores, trazem mais motivação, entendes? Trazem mais motivação. Ainda por cima, Fenerbahçe, que é um clube grande, fã, fãs são fantásticos, entendes? E eu, graças a Deus, estou aqui e quero desfrutar esse, esse anos com, com os fãs do Fenerbahçe, que pronto, trabalhar em conjunto, entendes? Trabalhar em conjunto e eu acho que tudo, que tudo vai dar certo.
Türkiye Ligi'nde taraftarların futbola, futbola olan ilgisi futbolcuların da mesleklerine karşı daha fazla motivasyon ve tutku e, yaşamasını sağlıyor. Hele Fenerbahçe gibi büyük bir takımda, harika taraftarların olduğu bir takımda oynuyorsanız bu gerçekten büyük bir motivasyon kaynağı. Şükürler olsun ki buradayım, burada oynadığım futbolun keyfini almak istiyorum. Belirtmiş olduğum gibi çok fazla çalışmamız gerekiyor hedeflerimize ulaşabilmek için. Ben de bunun için hazırım.
Evet, hedeflerden bahsetti. Hedeflere e, ulaşmak istiyoruz dedi. Bu hedefler içerisinde tabii Şampiyonlar Ligi e, ön eleme turu maçları oynayacağız. Şampiyonlar Ligi var. Türkiye Ligi'nde şampiyonluk hedef e, ve yine e, Türkiye Kupası maçlarına da çıkacak takımımız. E, ilk oynayacağımız maçlar da Şampiyonlar Ligi ön eleme turu karşılaşmaları olacak. Dinamo Kiev'le oynayacağız. E, bu maçlar için neler söyler?
E falando sobre os objetivos da equipa, nós queremos ganhar a Liga Turca e vamos jogar eliminatória no Champions e também jogaremos Copa da Turquia, Taça da Turquia. O que você quer dizer sobre os objetivos da equipa essa temporada, especialmente o primeiro jogo oficial será contra Dinamo Kiev, eliminatória na Champions?
Não, a primeira coisa, a primeira coisa, isso tem que ser passo a passo. Passo a passo. Temos, estamos na pré-temporada, temos o primeiro jogo contra o Dinamo Moscou, portanto eu acho que isso tem que ser tudo passo a passo, entende? Primeira coisa é pensar agora, fazer uma boa pré-época, e segundo passo é pensar no jogo, que é dia dezenove ou vinte, portanto de Ligas Campeões, isso que é, isso que é nosso foco. Nosso foco agora é o primeiro jogo, isso que é nosso foco contra o Dinamo Moscou. Portanto, temos, temos de trabalhar por isso e estar focado, se Deus quiser. Eu acho que o Fenerbahçe tem que voltar a jogar Champions League, que isso é muito importante para o clube e é muito importante para todos os jogadores e, e para os adeptos também, voltar a jogar Champions League. Portanto, temos de trabalhar todo o conjunto.
Adım adım düşünmemiz gerekiyor. Şu anda sezon öncesi hazırlık dönemindeyiz. Önümüzdeki ilk oynayacağımız resmi maç Dinamo Kiev maçı. Şu anda adım adım düşünmemiz lazım. İçinde bulunduğumuz devre, sezon öncesi kampını en iyi şekilde değerlendirmemiz lazım. Daha sonraki odağımız on dokuz veya yirmisinde oynayacağımız Dinamo Kiev maçı olacak. Bütün odağımız oynayacağımız ilk maç olacak. Adım adım düşünmemiz gerekiyor belirtmiş olduğum gibi. Önemli olan tabii ki takımın Şampiyonlar Ligi'nde yer alabilmesi. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde yer almak istiyor. Bu hem takım için hem oyuncular için hem taraftarlar için çok önemli. Birlikte çalışırsak bunu başarabileceğimizi düşünüyorum.
Futbolcular için de ayrı bir motivasyon kaynağı tabii ki, değil mi?
Jogar na Champions é uma motivação diferente para os jogadores, né?
É normal, eu acho que qualquer jogador, qualquer jogador que joga futebol gosta de jogar Champions League, entende? Então, portanto, isso, isso é uma motivação, isso é uma motivação muito grande, tanto para os jogadores, tanto para, tanto para o clube, tanto para os adeptos, entende? E eu acho que o, que o Fenerbahçe tem que voltar, os adeptos têm que voltar a ser felizes, voltar a ser feliz, sentir o Champions League, sentir o hino. Portanto, isso, temos de trabalhar por isso, trabalhar passo a passo, cada jogo, entende? Que vai ser uma época muito longa. Então, portanto, temos muito, muitas coisas para ganhar.
Normal, her oyuncu Şampiyonlar Ligi'nde yer almak ister. Bu büyük bir motivasyon hem oyuncular için hem kulüp için hem taraftarlar için. Fenerbahçe'nin tekrardan Şampiyonlar Ligi'ne geri dönmesi gerekiyor. Taraftarların mutlu olmaya tekrardan geri dönmesi gerekiyor. Biz de bunun için çalışıyoruz. Maç maç düşünmemiz gerekiyor. Uzun bir sezon olacak ama çok çalışacağız.
Şimdi takım içerisinde de aynı dili konuştuğu e, takım arkadaşları var. E, İngilizce konuşarak anlaştığı birçok takım arkadaşı var. E, geldiği günden bu yana kadar o takım içerisindeki atmosferle ilgili, e, uyumla ilgili neler söyler? E, bunları da biraz öğrenip izleyicilerimize aktaralım.
Na equipa há alguns jogadores que falam o mesmo idioma que você. E você também fala inglês, pode falar inglês com outros, outros jogadores. E o que você queria dizer sobre ambiente na equipa, a harmonia entre os jogadores?
Não, cheguei agora, cheguei agora, portanto, alguns agora falam espanhol, alguns falam português, praticamente todos falam inglês, entende? E também percebo turco, falo algumas coisas também. E por isso que eu digo, sinto-me em casa agora, quero continuar a desfrutar e trazer alegria para os adeptos, se Deus quiser, entendes? E pronto, e é isso, se Deus quiser, que vamos cumprir o nosso objetivo essa época.
Geleli çok fazla vakit olmadı. Belirtmiş olduğunuz gibi takımda İspanyolca konuşan futbolcular var, Portekizce futbol, konuşan futbolcular var. Neredeyse herkes İngilizce biliyor. Ben de birazcık Türkçe anlayabiliyorum. Bu yüzden zaten kendimi evimde hissediyorum diyorum. Bunun keyfini çıkarmak istiyorum. Taraftarlarımızı mutlu etmek istiyorum. İnşallah bu sene hedeflerimize ulaşacağız.
Evet, Türkçe deyince tabii hemen Türkçe konuştuğu arkadaşı da var mı?
Você fala em turco com alguns jogadores?
Falo, falo, falo.
Konuşuyorum.
Değil mi? Evet.
Conheço?
Yani bazı birkaç kelimeyle Türkçe e, diyaloglar
Você sabe algumas palavras em turco?
Então, ah, of course, of course.
e, kuruyor. Bu anlamda da yetenekli.
Ah, claro.
Tem talento? Em...
Não, talento, talento, não. Não tenho talento. Agora, agora tenho que começar tudo aos poucos, pouco a pouco, para eu poder adaptar, adaptar mais isso.
Yeteneğim yok.
Mas falo, falo algumas coisas e percebo também. Portanto, eu acho que é só questão de tempo.
Yavaş yavaş e, adapte olmam gerekiyor. Belirtmiş olduğum gibi birazcık konuşuyorum, anlayabiliyorum da yavaş yavaş zamanla oturacaktır.
Evet. E, eminim ki evet, o keyifli e, anları da zaten izleyicilerimizle, taraftarlarımızla sezon içerisinde zaman zaman paylaşacağız. Biraz daha o Türkçe ilerlediğinde, Türkçe kelimelerle birlikte belki bir röportaj da gerçekleştiririz kendisiyle.
No futuro podemos fazer uma entrevista contigo em turco, talvez alguma.
Ah, tamam, tamam, baba, tamam. Çok güzel.
Tamam. Çok güzel, tamam.
Çok güzel.
Harika, evet. Hatta onun da birkaç ipucunu da hemen e, bu röportajda vermiş olduk. Şimdi Bruma. E, lakabı Bruma. Herkes onu Bruma olarak biliyor. E, röportaj öncesinde de hani e, bunu sormuştum hani kendisine. Neden Bruma? E, Armindo Bagna ismi. E, lakabı nereden geliyor? Bir de onu öğrenelim kendisinden.
E o Bruma é o teu nickname, apelido, teu nome normalmente não é Bruma. Por que eles te chamam de Bruma?
Bruma porque é o nome que o meu pai me chamou de Bruma, entende? E Deu-me esse nome quando eu quando nasci, porque era o nome do amigo dele, o melhor amigo, né? Então ele me deu esse nome de Bruma e e pronto, e eu, foi, foi um nome que é nome de casa, entende? Nome de Armindo é nome de escola. Então as pessoas me conhecem mais por, por Bruma.
Bu aslında babamın <coughs> babamın takmış olduğu bir isim. Beni küçükken öyle çağırırdı. Onun en yakın arkadaşının ismi Bruma'ydı. O da bu ismi çok sevdiği için beni evde o şekilde çağırırdı. Okulda da beni o, o şekilde çağırırlardı. Genellikle küçüklüğümden beri çağrıldığım isim bu.
Evet, aslında aileden gelen, hani futboldan da belki önce aileden gelen bir e, lakap, isim e, diyebiliriz
Então, esse nickname vem da família, vem.
Vem da família, claro.
e, onun için.
Evet, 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 aileden geliyor.
Evet.
E, futbolun dışında nasıl bir insan? Biraz da ondan bahsedelim. E, neler yapmayı sever? E, nasıl bir insandır? Nasıl geçirir vakit vaktini?
O que você, que tipo de pessoa você é fora de campo? O que você gosta de fazer quando você não joga futebol, quando você não treina, não tem jogos? O que você gosta de fazer na sua vida privada?
Não, sou uma pessoa que sou muito colado aos meus amigos, entende? Porque eu gosto de estar com os meus amigos, a jogar PlayStation, a rir, a gozar, entende? Eu sou uma pessoa que quer estar feliz, entende? Quer brincar, quer rir. E sou assim, entende? E pronto. E desfrutar o tempo mais com a família, com os amigos, e, e é isso.
Ben arkadaşlarına çok bağlı biriyim. Onları güldürmek, eğlendirmek gerçekten çok hoşuma gidiyor. Mutlu olmak istiyorum. Şakalaşmak, mutlu olmak, insanları mutlu etmek hoşuma gidiyor. Ailemle geçirmiş olduğum vakit çok hoşuma gidiyor. Aileme ve arkadaşlarıma bağlı biriyim.
Hı hı, harika. Son soru, maçlara çıkmadan önce kendisini maçlara e, nasıl hazırlar? E, bir totemi var mı?
Como você se prepara para os jogos? Você faz algo que antes do, você, você faz antes dos jogos que você acredita que te dá sorte?
Não, como para ir para o estádio, sempre me arrezo, né? Tenho que rezar, pedir a Deus. E, e pronto, e daí ouvo, gosto de ouvir a música, entende? Me dá mais motivação. É, é isso.
Stada giderken dua ederim, Tanrı'ya şükrederim. E, müzik dinlemeyi severim stada giderken. O da futbolculara ayrı bir motivasyon verebiliyor. Bu şekilde.
Hı hı. Teşekkür ediyorum.
Muito obrigado.
Eminim ki sezon içerisinde hızıyla, paslarıyla, golleriyle e, hem takıma katkı sağlarken hem de tribünlerde e, takımı ve onu destekleyen taraftarlarımızla fazlasıyla heyecanlandıracak. Teşekkür ediyorum bir kez daha.
Teşekkürler, teşekkürler.
Çevir, <laughs> çevirelim mi Sinan?
Ele queria te dizer, eh, espero que você faça muitos gols ou assistências para fazer os adeptos felizes.
İnşallah, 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 İnşallah.
Evet. Teşekkür ediyoruz bir kez daha Bruma'ya. Bugün günün röportajında Bruma bizlerle birlikteydi. Sezon öncesi değerlendirme, e, futbola olan e, ilgisi, başlangıç hikayesi gibi birçok e, konuyu kendisiyle konuştuk. Bizlere e, tercümede ve röportajda da Sinan Levi yardımcı oldu diyelim ve böylelikle bir günün röportajının daha sonuna gelelim. Bir başka günün röportajında tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşçakalın.